Evet arkadaşlar, burada iki çeşit ıhlamur var. Mesela bu ıhlamur şu dalın şöyle yeşil, alt tarafı biraz daha böyle pamuksu beyaz gibi değişik bir rengi var. Şu ıhlamur da buna aşı şöyle yeşil, şöyle yeşil, altı da aynı şekilde yeşil. O pamuksu şey yok. Şöyle. Şunlar da ıhlamur çiçekleri inşallah. Bunlar geçen yıl aşılamıştım. Göz aşısı şöyle ıhlamurunu verdi. Bu ıhlamurla bu ıhlamurun arada fark, bunun altı pamuksu bir görünümü var. Bunun 200 de yeşil. Bunun kokusu biraz daha böyle parfüm gibi güzel, içimi de güzel. İnşallah bakacağız ikisinin farkına. Şu dibinde de aynı aşı. Şunlar. Bunlar da sökülüp başka yere kalkacak.